Eskiden giyeceğimiz şeyler şurada hazır olurdu. İyicene gözden düşmüşüz. Bütün bu işleri biz mi yapacağız artık?
Kız prens, söyle babana bundan sonra böyle. Senin yüzünden kalbimi kırmasaydı o da öyle katil gibi üstüme yürüyüp de. Duydun mu?
Duyduk yavru, duyduk. Sen de eserimize söyle, ağzından çıkan laflara dikkat etsin. Öyle katilmiş, matilmiş havalara girmesin. Hem bu küslük fazla uzadı zaten. Vatandaşa eziyet yok.
Ay ay ay, kim kime eziyet ediyor acaba? He, aklındayken söyle babana da bana biraz para bıraksın.
Para mı ne parası ablacığım?
Senle konuşan yok kız, ben ona söylüyorum atışmak gibi olmasın.
Vatandaşa cahçut yok, oyarım. Ben de ona söylüyorum.
Söyle babana Sabri Hoca'ya derse gideceğim. Klip çalışması 2 saat.
Ortada bir şey yok, komşum paraları götürüyor.
Yok bedava yapacaktı, götürecek tabii.
Neyse. Para veririm ama bir kere de öperim.
Nerede bu kız?
Odasında.
Aklı sıra hava mı atıyor bize şimdi bu?
Ne havası Sedat?
Çağır gelsin konuşacağım onunla.
Sabah sabah canını sıkma şimdi.
Çağır gelsin konuşacağım diyorum.
Aslı!
Efendim anne.
Gel kızım, baban konuşmak istiyor seninle.
Ne oldu baba?
Bak kızım, o Bora'ya söyle. Yılan hikayesine döndü sizin bu işiniz. Eğer niyeti ciddiyse şu nişanı taksın, yoksa ben ona bir takacağım, gaz kapısında bulacak kendini.
Babanı dinle kızım. O gümrüğe aldırttığı gibi attırmasını da bilir ha.
Bilirim, tak. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yere çıkarttırırım tayinini, rüşveti müşveti rüyasında zor görür.
Nişan bu kadar önemli mi baba? Biz birbirimizi seviyoruz.
Aa,
Sevgi diyor. Serpil duyuyor musun? Sevgi diyor ya.
Bırak şu sevgiyi salak. Resmi nikah için bastır.
Duydun mu evladım?
Duydum baba.
Hah, ona göre. Bak cevabını bekliyorum.
Aptal, aptal. Aşk karın doyuruyor sanki.
Aman Serpil'cim, nazar değmesin. Bugünlerde vaziyetler çok iyi.
Aa, ne vaziyeti Sedat?
İnternetten cız vaziyetleri hayatım. <laughs> Katilin aklı eserinde.
Aa, barışmadılar mı hala?
Bırak barışmasınlar, götürüyoruz ufak ufak işte.
Aman dikkatli ol Sedat.
Sen hiç merak etme. Kuruş açığımı yakalayamaz o hıyar bu kafayla. Sen de Şengül Hanım'ı biraz doldur. İdare edelim birkaç gün daha. <laughs>
Bitti mi Gül?
Aman bitti bitti. E sen niye ayaktasın Cafer?
Aman Sabri domuzu çağırdı gene ne isteyecekse.
Ama ne isteyecek be? Kalorifer dairesine bir şey yaptıracaktır.
Kalorifer dairesi değil orası Gül. Sığınak sığınak. Duymasın domuz.
Ama ne halsa işte canım. Otur be otur. Otur rahat rahat iç çayını. Aman seni mi yiyecek?
Kimi yiyor be? Hayır. Bugün tepemi attıracak. Sıkı vereceğim gırtlağını, elimde kalacak Allah korusun.
Babam eve gitmemiş dün akşam.
Anam gitmemiş mi? Başka bir kadın mı buldu yoksa?
Ay yok canım bu yaştan sonra. Ayrıca bulduysa da canı sağ olsun.
Bana bak.
Vallahi elinde avucunda ne varsa hepsini alıverirler ha. Yedirmesin paraları karılara.
Görüyor musunuz efendim şu kapıcımız olacak sahtekarı? Hemen geliyorum dedi yok ortalıkta.
Bırakın efendim siz de şu adamla uğraşmayı artık gelir.
Olur mu ama efendim, sığınakta işimiz var, sandalyeler yerleştirilecek. O kadar insan nereye oturacak?
Aman efendim aman. Siz de aklınızı savaşla bozdunuz yani.
Ne yapıyorsunuz siz öyle?
Ah, anneciğim özlemiş. Rahmetlinin resmini istedi.
Allah Allah! Hastaneye resim götürüldüğü nerede görülmüş efendim?
Siz karışmayın efendim, ben götürüyorum. Özlemiş kadıncağız kocasını.
Aman inşallah yakında kocasının kollarına kavuşur da.
Ne dediniz efendim?
Özlemez mi dedim efendim, kaç yıl olmuş.
Tontoş kızıma da iyi bakın ben hastanedeyken.
Baş üstüne efendim, baş üstüne, o karısı iyi.
Unutmayın sütünü mamasını. Bana da biraz para verin.
Para mı? Ne parası efendim, daha dün verdim.
O yol parasıydı efendim. Kremim bitti. Makyaj malzemem kalmadı.
Olmaz ama efendim, hasbinallah. Dünya bombardıman altında ekonomik kriz yaşıyor. Siz burada yok makyaj kremi, yok bilmem ne.
Bana ne dünyadan falan? Kendi paramı harcıyorum ben.
Olmaz ama efendim, biraz tasarruf yapmamız lazım. Zaten büyük hanımın hastalığı bütçemizden daha böyle bir delik açtı.
Bankadan çekerim o zaman ben de.
Çekemezsiniz efendim. Kasım'ın 17'sine kadar vadeye bağlı o hesap.
Öyle bir çekerim ki.
Hadi eyvallah. İnsan bir güle güle der yahu. Vatandaş bu kadar üzülmez ki. Yaptık bir hata, özür diledik.
Günaydın canım abicim.
Günaydın birader. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım abicim. Emrindeyim. Buyur emret.
Emir memir yok birader.
Nasıl vaziyet canım abicim? Barıştınız mı?
Hala barışamadık. Yüz vermiyor.
Boş ver canım abicim. Canını sıkma. Kadın milleti böyledir işte. Biz alttan aldıkça onlar tepemize çıkar.
Neyse, vatandaşa carçurt yok. Hadi çağır asansörü gidelim.
Emrindeyim canım. Derhal.
Babacım, alarm, alarm. Başlayacağım şimdi sizin alarmınızdan ha.
Buyur canım abicim.
Eyvallah birader. Cafer, gel bakayım buraya.
Buyurun.
Ne o koçum, küs müyüz?
Yok efendim, ne münasebet. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Bak, bir daha bir yamuğunu görürsem oyarım.
Baş üstüne.
Bırak canım abicim öpsün. <laughs> Ne oluyor Cafer koçum bunlar böyle?
Aman efendim, bu çatlağın işlemi işte.
Vay yavru dillerini yesinler senin.
Bakın efendim, size son defa söylüyorum. Eğer bankadan para falan çekecek olursanız vallahi...
Siz karışamazsınız efendim. Para benim.
<laughs> Efendim iyi günler.
İyi günler komşu, hayrola?
Efendim Ayla Hanım hastaneye annesini ziyarete gidiyor da.
Yenge hanım, hürmetler. Nasıl oldu büyük hanım?
Daha iyiydi efendim. Sabri Bey canımı sıkıyor.
Olur efendim böyle şeyler aile arasında. Zaten biz de eserimizle pek geçinemiyoruz. Hayrola komşu? Ne o gene vatandaşı deliye mi tıkıyorsun?
Deliye tıkmak değil de efendim, herhangi bir hava hücumuna karşı hazırlıklı olmak için.
Oynatma ellerini komşu. Oyarım.
Pardon efendim, boş bulundum heyecandan.
Efendim?
Size de zahmet olacak şimdi.
Aman efendim ne zahmeti, rica ederim. Vazifemiz. Önemli olan büyük hanımın kasesi bir an önce iyileşsin.
Ne dediniz efendim? Kase mi?
Şey hanımefendi, canım abim şey demek istedi yani kalçası.
Ah!
Yavuz Bey'de de ne laflar var yani.
Buyurun.
Sefa ile efendim, sefa ile hayırlı işler, bol kazançlar.
Eyvallah komşum, sağ ol.
Ayla Hanım, dediğim gibi lütfen.
Ben ne yapacağımı biliyorum efendim. Çocuk yok sizin karşınızda.
Aa, Ayla teyzem. Hastaneye mi?
Hastaneye.
Ne tatlı. Gıcık mı tuttu yine seni? Öpeyim de geçsin.
Uzak dur benden.
Uzak dur koçum. Bugün vaziyetler biraz gergin. Buyur yengeciğim.
Buyurun efendim.
Merhaba hocam, yürüyüşten mi?
Yürüyüşten Yavuz Bey ya.
Oh, vatandaş havasını almış.
Evet Yavuz Beyciğim, vatandaş zaten hep havasını alıyor.
Ne güzel söyledin vallahi.
Helal olsun hocam. Atla birader.
Buyur abicim sen önden.
Cafer, kaldır koçum şu pislikleri. Yengemizin başını ağrıtmayalım.
Baş.
Ey maşallah. Katil demişler ona, katil. Jet gibi uçtu değil mi Muvaffak Bey amca?
Hakikaten jet gibi Halis. Savaştayız sanki.
Haydut efendim, haydut. Her gelişi gidişi kalp çarpıntısı. Çarpacak bir gün bir yere bulacak belasını. Sen de orada sallanma efendi.
Kim sallanıyor canım?
Hadi hadi çok konuşma. Koy o bidonları yerine, çabuk gel buraya. İşimiz var.
Ben jet pilot olunca bunu da balkona dalış yapacağım Muvaffak Bey amca. Şu!
Un amour melankolik. Yuh deme! Bakkaldan mı aldın ehliyeti be? Rap diyor önümüze çıkıyor. Şimdi ben bunu ezmez miyim?
Aman bırak canım abicim, yapma, bırak gitsin.
Ay anneciğim.
Rahatsız etmiyoruz ya yenge.
Ay, yok canım yok. <laughs> Çok güzel araba kullanıyorsunuz. Jet gibi maşallah.
Vallahi jet gibi canım abicim, jet gibi.
Ne elinizdeki yenge, büyük hanıma mı götürüyorsunuz?
<laughs> Rahmetli babamın resmi efendim.
Neymiş birader?
Babasının resmiymiş canım abicim.
Anneciğim çok özlemişti efendim.
Vay be! Aşka bak. Un amour melankolik.
Yenge, başını şişiyorsak kısarız sesini.
Hayır efendim, hayır. Çok güzel dinliyorum.
Un amor melankolik. Yenge, nasıl buluyorsun eserimizin klip çalışmalarını?
Hiç beğenmiyorum efendim. Hiç satmaz o parça. Bir tane bile.
Duyuyor musun canım abicim?
Duyduk birader, duyduk. Vatandaş yandı desene yenge.
Sizin yerinizde olsam 5 kuruş yatırmam ona. Ne sesi var? Karga gibi.
Kulak ver canım abicim. Dikkat et, vatandaş konuşuyor.
Vatandaşa çarçurt yok. Bak şu her gelenin yaptığına. Şimdi ben seni ezmez miyim ha?